Merhaba arkadaşlar, bu işte birlikte DLS'de Süper Lig'de oynamış ve oynayan futbolcularla ilk 11 yapacağım. 3 gündür video gelmiyor. Sebebi arkadaşlar hastaydım zaten, sesimden anlaşılacak şekilde short atıyordum arkadaşlar. Neyse, şimdi videomuza geçelim. Şimdi ilk olarak Muslera'yı alıyoruz. Fernando Muslera. Bir saniye arkadaşlar, oyuncu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi buradan Muslera, Fernando Muslera aldık. Sonra Beşiktaşlı'nın bileceği bir oyuncu Ricardo Quaresma, Michy Batshuayi, Michy Batshuayi. Sonra Radamel Falcao, DeAndre Yedlin, Sonra Pepe Beşiktaş'ta oynamıştı bir sene. Sonra Allah rahmet eylesin diyoruz. Tristan Atsu biliyorsunuz. Hatay Spor'da oynuyordu. Hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin. Tamam, onu da aldık. Mesut Özil. Mesut Özil yok mu ya? Bir saniye arkadaşlar bakayım. Arkadaşlar tamam, Mesut Özil varmış. Mesut Özil'i de aldık. Sonra Mertens. Dries Mertens. Güneş doğunca Mauro Emine Icardi. Sonra bir de şey var. Arkadaşlar şimdi ben ilk 11 kurup. Evet arkadaşlar, bir tane de Türk oyuncu aldım, adı Cengiz Ünder. Quaresma, Batshuayi, Cengiz Ünder, Mesut Özil, Falcao, Mertens, Icardi, Yedlin, Atsu, Pepe, Muslera. Şimdi hemen takımımızın ismini değiştirelim. En iyi defans oyuncularıydı. Şimdi de en iyi Süper Lig ilk 11. Süper Lig ilk 11. Aynen. Tamam, şimdi Süper Lig ilk 11 takımımız ne yaptık acaba?
Şimdi maçı Batshuayi başladı. Mesut Özil. Falcao. Radamel Falcao. Şimdi Icardi'ye. Icardi'ye verdi Batshuayi'ye. Batshuayi'den Falcao'ya doğru. Koş Falcao. Çek Falcao. Falcao. Orta. Mesut Özil dışarı. Ne yapıyorsun Mesut Özil? Olsun, daha dakika 8. Icardi, Icardi, Icardi. Icardi süratlendi. Icardi! Mauro Icardi. Güneş doğuyor ellerimizle. Tutsak yüreğim. Biliyorsun senden önce. Öyle miydi lan? Burada Efso açalım. Burada en büyük. Ayak dışı atıyor. Quaresma'ya özendi. Arkadaşlar bakın. Quaresma ile aynı takımda ayak dışı vuruyor adam ya. Bak hop bakkal. Arkadaşlar şu adam da bakkala gitmiş. Oha, Icardi'nin ben Atsu'yu şeye çekeceğim ya. Şuraya Falcao'nun yanına çekelim. Cengiz Ünder defans oynaması olsun. Cengiz Ünder defans oynatacağım çünkü Atsu'yla oynamak istiyorum. Quaresma. Atsu nerede lan? Atsu'ya verin topu. Selamünaleyküm. Ben Atsu nerede abi? Şu mu Atsu? Ya Atsu nerede oynuyor lan? Forveti çek şunu Atsu. Kırayım ya. Atsu'yla gol atacağım. Atsu. Quaresma, Atsu nerede ya? Abi Atsu yok, Atsu yok oyunda. Heh, Atsu. Ah be Atsu ya. Atacağım o golü Atsu'yla ben.
Ama Mesut Özil ne yapıyorsun? Son anda Cengiz Ünder. Hem Benzema'dan Atsu. Atsu. Oh. Bak senin kafana gelmişini geçmişine. Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, kısa bir reklam bilgi devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar son 5 abone kaldı. 10 aboneyiz bildiğiniz gibi. 5 kişi daha abone olursa 15 aboneye doğru gideceğiz. Atsu! Atsu, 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 Atsu. Atsu bas. Ya ne offside hakem ya. Ne offside yani. Ya biz de anlamadık senin oraya vereceğini ya. Anladım ama alamadım. Lan top almamız lazım. Icardi'ye. Atsu'ya doğru efsane pas. Atsu! Gol be! Allah rahmet eylesin kardeşim. Bu gol senin için. Atsu! Icardi'nin efsane pasında. Affetmiyor. Atsu! <coughs> Çok bağırdım lan. Falcao bıraktı. Quaresma da bıraktı. Atsu ikinci golünü atıyor. Atsu. Arkadaşlar normalde orada vuracaktım. Falcao'yla pası verdim. Quaresma verdi. Atsu. Atsu. Bir gol daha Atsu'yla hat-trick istiyoruz. Haydi Atsu. Hat-trick, hat-trick, hat-trick. Bak kayacağım ama. Gel lan. Senin ben gel. Gel. Gelmişini geçmişini senin. Tövbe tövbe. Kesin. Tabi efendim Muslera, Muslera. Sen çok yaşa Muslera. Oha lan. Lan be. Geçmemiş. Bir Icardi attı. iki tane de Atsu atmıştı. Batshuayi. Batshuayi. Al Atsu kardeşimiz. Ay!
Aa, dur. Atsu nerede? Atsu'yla kullanacağım. Atsu'nun yanına pas vereceğim. Buradan Atsu'ya bırakacağım. Oo! Hayvan oklu. Abi Atsu'yla vuracağım ya. Atsu kaleyi çok yavaş. Bir gol daha atmamız lazım. Hadi dakika 90. Ya evde yoksan. Mertens. Falcao. Atsu'yu gör orada lan. Allah kahretsin. Falcao. Tamam Mertens. Quaresma. Quaresma. Atsu hat-trick. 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 İşte bu. Geçmiş olsun kral. Seni unutmayacağız. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize bakın. Bay bay.